Esselamu Aleyküm güzel insanlar, mutlu insanlar, gülen insanlar, gülmeyi unutup da gülmek isteyen insanlar, hepinize selam olsun. Bütün iyilikler, bütün güzellikler sizlerle beraber olsun. Bütün kötülükler, bütün şerler, belalar, musibetler sizden hep uzak olsun. Olmak istedikleriniz, hayalleriniz, umutlarınız, bu dünyada her ne istiyorsanız hepsi en güzel şekilde, en kısa zamanda olsun. O olmak istedikleriniz, bu dünyadaki bütün istediklerinizi engelleyen bütün engeller de ortadan kalksın. Bu dualarla başlayalım dedik. Evet, Hz. Musa'nın güzel bir hikayesiyle başlayalım. Hani belki hepimiz biliriz Hz. Musa ve Hızır Aleyhisselam'ın yolculuğunu. Hani demişti Hz. Musa Aleyhisselam Cenab-ı Allah'a, Ya Rabbi bana hikmeti öğret. Cenab-ı Allah da onu Hızır Aleyhisselam'la buluşturur. Hızır Aleyhisselam buluştuklarında der ki, sen bana dayanamazsın, sen bana katlanamazsın. Hz. Musa Aleyhisselam ben katlanırım der Hızır Aleyhisselam. Yolculuğumuzda her ne yaparsak yapalım bana sormayacaksın der. Hz. Musa da tamam der, bu şartı kabul eder ve başlarlar yolculuklarına. İlk önce bir gemiye binerler. Geminin sahipleri iki kardeştir. Hz. Musa ve Hızır Aleyhisselam'a hürmet ederler. Onları çok iyi ağırlarlar. Ama Hızır Aleyhisselam geminin mahzenine iner. Bir eline bir keser alır ve başlar gemiyi delmeye, gemiye zarar vermeye. Hz. Musa bunu görür. Tabi dayanamaz. Sen ne yapıyorsun? Bunlar bize iyilik yaptı, bize hürmet etti, bize saygı gösterdiler. Sen bu iyiliklerinin karşısında onlara kötülük yapıyorsun, nankörlük yapıyorsun. Hızır Aleyhisselam şöyle bir bakar. Hani hiç bana soru sormayacaktın der. Hz. Musa bir anda eyvah ne yaptım, özür dilerim, tamam bir daha soru sormayacağım der. Beni affet der. Hızır Aleyhisselam tamam der. Tabi gemi yolculukları biter. Gemiden inerler. İndikleri limanda şehrin sokaklarında dolaşırlarken karşılarına 10, 12, 13 o kadar küçük bir çocuk, bir sabi karşılarına çıkar. Hızır Aleyhisselam bir anda çocuğu öldürür. Musa Aleyhisselam dehşete düşer. Sen ne yaptın? Bu daha çocuk, daha sabi, hiçbir şey yapmadı der. Hızır Aleyhisselam gene hani karışmayacaktın, hani soru sormayacaktın, ne oldu der. Hz. Musa Aleyhisselam gene mahcup, özür dilerim, tamam bundan sonra soru sorarsam yolculuğumuz bitsin der. Ve gene devam ederler. O şehirden çıkarlar, gün boyu yürürler, dere tepe düz giderler. Akşamüstü karanlık bastı basmak üzere bir köye gelirler.
Köy ama ne köy, ne hoş geldin, kimsiniz, necisiniz, aç mısınız, susuz musunuz diyen yok. Öyle bir köy ki merhamet denen bir şey yok. Misafirperverlik denen bir şey yok. Bizim iki yolcuya hiç bakmazlar bile. Karanlık çöker. Hz. Musa aç, susuz, biraz da öfkeli bir şekilde bir duvarın yanına yaslanır. Duvar da yıkıldı yıkılacak bir şekilde. Ama Hızır Aleyhisselam o yıkıldı yıkılacak olan duvarı tamir etmeye başlar. Zaten Hz. Musa aç, susuz, kızgın gene durmaz, karışır, sorusunu sorar. Ya bize aç mısın, susuz musunuz demedi. Sen böyle kötü insanların duvarlarını tamir ediyorsun der. Hızır Aleyhisselam yolculuğumuz bitti artık der. Şimdi gel bakalım o dayanamadığın o olayların arkasındaki sırlara, hikmetlere bir bakalım der. Birinci olay, geminin sahipleri evet çok iyiydiler. Bize çok iyi hürmet ettiler. Ama bizden sonraki gelecek limanda acımasız, zalim bir hükümdar var. O limana gelen bütün gemileri gasp ediyor. Ben o gemiye zarar verdim, o gemiyi deldim ki o zalim hükümdar bakacak, bu gemi benim işime yaramaz deyip onları serbest bırakacaktı. O öldürdüğüm çocuğa gelince, o çocuğun çok halis, muhlis, samimi bir annesi babası vardı. Fakat o çocuk büyüyünce asi bir insan olacaktı. Annesine babasına zulüm yapacaktı. İşte annelerinin o çocuklarından o zulmü görmemesi için Allah çocuğun canını almamı emretti. Gelelim bu duvara. Bu duvarın altında da hazineler var. Bu duvar ve bu arsa iki yetimindir. Şu an onlar çocuklar, büyüyecekler ve bu duvar sayesinde o altını bulacaklar. Eğer bu duvar yıkılırsa o çocuklar bu hazineyi bulamayacaklardı. İşte bana dayanamadığın o olayların arkasındaki hikmet budur. Yani kötü gibi gördüğün olayların arkasında iyilikler vardı der. Evet, hikayemiz burada bitiyor. Yani Hz. Musa Aleyhisselam ve Hızır Aleyhisselam'ın kıssası burada bitiyor. Tabii burada binlerce hikmet var, binlerce hisse var. Bakalım biz ne kadar hisse alabileceğiz. Şimdi bu olay iki kişi arasında geçiyor. Hızır Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam. Birisi mürşit, birisi mürit. Ya da siz deyin biri hoca, biri talebe. Veya öğretmen ya da öğrenci. Ya usta ya da çırak. Birisi bir şey öğretiyor, birisi de bir şey öğreniyor.
Birisi kemale ermek istiyor, birisi de kemali öğretiyor. Üç tane de olayımız var. Bu üç olay bizlere bu dünyada yaptığımız tepkilerin göstergesi. Yani insanlar yaşadığı olaylara gösterdiği tepkilerdir. Dört tane tepkimiz var. Dünyada yaşanan olaylar dört çeşittir ve yaşanan tepkiler de dörttür. Birisi iyiliğe iyilik yapmak. O normaldir, o güzeldir, güzel davranıştır, olgunluktur. Asıl mesele diğer üçündedir. İşte bu olayda olduğu gibi, işte bu hikayede, bu kıssada olduğu gibi. İşte o üçünden birincisi, yani o gemideki olay. Geminin sahipleri iyilik yapmıştır ama görünürde Hızır Aleyhisselam kötülük yapmıştır. Yani iyilik yapana kötülük yapmak. İkincisi çocuğu öldürmek. Çocuğun hiçbir hareketi yok. Tamamen masum ama sen o masum insanı öldürüyorsun. İşte zalimlerin, işte masumlara yaptığı zulüm, tepki. Üçüncüsü yapılan kötülüğe iyilik yapmak. Yani insanları affetmek. Yani bize birisi kötülük yapsa onu affedebilmek büyüklüğüne ermek. Hızır Aleyhisselam da üçüncüde kendilerine kötü davranan insanlara ne yaptı? Duvarlarını tamir etti, kötülüğe iyilik yaptı. İşte Hz. Musa bu üçünde dayanamadı. Bizler de aynı şekilde birisi bizi kötülük yapsa biz de ona kötülük yapmaya çalışırız. Eğer biz güçlüysek, hak hukuk bilmiyorsak hakkı, hukuku çiğneriz, kendi menfaatimizi alırız. Üçüncüsü, birisi iyilik yapıyorsa menfaatimiz onda biterse ona kötülük yaparız. Menfaatimiz neyse onu yaparız. Evet, işte burada insanı kemale erdiren, insanı iyiliği gösteren işte bu üç tepkilerdir. Yani eğer biz iyi olmak istiyorsak, eğer biz güzel bir insan olmak istiyorsak, ahlaki değerlere sahip olmak istiyorsak, işte bu üç olayda güzel tarafta olmalıyız. Yani kötülüğe karşı iyi olmalıyız. Karşımızda kim olursa olsun hak hukuku gözetelim. Karşımızdaki insanın hakkını gözetelim. Ve üçüncüsü de bize ne kadar kötülük yaparlarsa yapsınlar, biz af yoluna gidelim. Onlara karşı kötü tepki yapmayalım. Çünkü Yunus'un dediği gibi hoştur bana senden gelen ya gül ya diken, ya hılhatü ya kefen, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Yani ne gelirse gelsin senden geliyor. Senden gelen ise bana hoştur. Yani yaşadıklarımız bütün olaylar, iyilik ya da kötülük, Hep Allah'tan geliyor. Allah'tan geliyorsa o Musa Aleyhisselam'ın kıssasında olduğu gibi sonradan bizler için iyilik vardır, güzellik vardır. Bizden o şerlerin arkasından, o kötülüklerin arkasından, bizim gördüğümüz her türlü olayın arkasından mutlaka bir iyilik vardır. İşte biz o iyiliği düşünerek hakkı, hukuku daima gözeteceğiz. Yaşadığımız bütün olaylara sabredeceğiz ve ondan sonra diyeceğiz ki acaba bize bu olay ne getirecek? Ne olacak? Bu olayın sonu ne olacak? İbrahim Hakkı Hazretleri gibi görelim Mevlam neyler, ne eylerse güzel eyler diyelim ve son iyiliği daima gözetleyelim, görelim ve onu bulalım. Her şey gönlünüzce olsun.